Arkadaşlar merhaba, Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Açıkçası size Efsunlu Tarot iki destemi tanıtmak için ben akşamı bekleyemedim. Şu an elime ulaştı ve bunu size göstermek için gerçekten sabırsızlanıyorum. Efsunlu Tarot ikide daha farklı çalıştım. Ee, biraz daha anlaşılır oldu. Biraz daha böyle artık herkes kendi kendine bakabilir diye düşünüyorum. Çünkü burada kartları direkt isimleriyle yazdım. Ben size şimdi tek tek göstereceğim. Ve altında da şöyle açıklamalar yer alıyor. Gördüğünüz üzere. Deli kartıyla başlayalım. Ben yavaş yavaş geç-, geçeceğim bunları. İllüstrasyonu bana aittir. Bayağı uzun bir zamandır aslında bunun üzerinde çalışmıştım. Birkaç anlam yer alıyor arkadaşlar. Slash'la ayırdığım ayrı bir anlam içeriyordur mutlaka. Örneğin İmparator kartı, önemli bir karar almadan önce bilge kişilere danış. Bu birinci anlamı. Yeni bir düzen için önce kontrol sağlamalısın. Bu da diğer bir anlamı. Tabii ki kartların, e, çok fazla anlamları var kombine edildiği zaman. Ama ben kartların bendeki karşılıklarını ve sizin de anlayabileceğiniz şekilde, anlaşılabilir şekilde olmasını sağlamak adına böyle bir şey yapmaya karar verdim. Efsunlu Tarot iki destesine sahip olmak isteyen arkadaşlar Instagram hesabından ulaşabilirler. Hatta direkt Risus desteleri, ben, e, video açıklamasının altına zaten yazacağım. Risus destelerine de ulaşabilirler. Zaten satışlar Risus destelerinden gerçekleşecek. Basım ve düzenleme Risus destelerine ait. İllüstrasyonlar bana ait. Çok güzel bir işbirliği oldu. Bunun için de kendilerine çok teşekkür ediyorum. Şöyle ben bütün kartları göster-, göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten de hani akşam böyle, e, sade bir ortamda, masamda, evimde, her zamanki ortamımda bu tanıtımı yapmayı düşünmüştüm ama yok yani mümkün değil. O kadar heyecanlandım ki bir an evvel size göstermek istedim. Sizinle buluşturmak istedim.
Ben beğenebileceğinizi umuyorum. Yol gösterebileceğini umuyorum ve kartlarımın enerjilerine son derecede güveniyorum. Dün zaten yazmıştım çok çok yakında diye. Bayağı bir yakın oldu. Bugün tanıtıma geçmek nasip oldu. Tabii bunun dışında başka şeyler de olacak. Onları da ilerleyen zamanlarda paylaşacağım. Değneklere geçtik bu arada. Değnek ası, değnek ikilisi, değnek üçlüsü. Üzerlerine yazdım ki e, en azından karışmasın diye. Hangi kart hangi kartı diye düşünmeyin. Sadece ben burada değneklerde ateş sembolünü kullandım. Ateşi temsil ettiği için, ateş grubunu temsil ettiği için. Kupalarda suyu kullandım. Kılıçlarda havayı kullandım. Paralarda yani tılsımlarda da toprağı kullandım. İş yerinde olunca böyle oluyor. Efendim, efendim, ee, birazdan. Tamamdır, teşekkürler. Şöyle hızlı hızlı geçeyim arkadaşlar. Ama işin özü bütün kartlarda bu şekilde bir anlatım söz konusu. Kupa beşlisi. Zaten bunların fotoğraflamasını da yaparım. Hepsini gösteriyorum ki e, aklınızda acaba şu kart nasıldı diye kalmasın. Kılıçlara geçtik.
Ve son olarak paralardayız ama yalnız e, tılsımlar son kart değiller. Bu destenin yanında altı adet özel kart tasarladım. Bu özel kartlar yıldızlardan, asteroidlerden oluşuyor. Özellikle Sirius, gökyüzünden mesajlar diyebiliriz. Sirius'tan mesaj var, Kiron ve dört büyük kraliyet yıldızından mesajlar var. Açılımlarınızı yaptıktan sonra veya açılım esnasında birebir kullanabilir, kendinize mesajlar alabilirsiniz. Artık tamamen size kalmış. Kartların içine de karıştırabilirsiniz. Açılımdan sonra dediğim gibi evrenden mesaj, yıldızlardan mesaj olarak da seçebilirsiniz. Ben şimdi zaten size tek tek okuyacağım onları. Para Kralı, Sirius yıldızı. Sirius diyor ki, ben güneşle kavuştuğumda bütün sırların kapısını açacağım. Her sözün dua yerine geçecek o vakit. Kiron. Nereden aldın yaranı? Ne ile sınandın? Ne ile sınandın şimdiye kadar? Artık yaralarının şifalanma zamanı. Seninle aynı yaraları paylaşan ruhlara yardım et. Dinle onları. Aldebaran. Dört büyük kraliyet yıldızından bir tanesidir. Hazreti Mikail'le özdeşleşmiştir. Ee, ve burada da senin sınavın dürüstlükten geçiyor. Zekanı azminle birleştir. Özlük değerlerine sahip çık. Kibirden uzaklaşırsan sana ünün kapılarını açacağım diyor. Regulus, Hazreti İsrafil'le bağdaşlaşır. Senin sınavın mütevazilikten geçiyor. Egona yenik düşmez, intikam duygusu ile hareket etmezsen şayet sana başarı, güç ve saygınlık kapılarını açacağım. Antares, Azrail, Hazreti Azrail. Senin sınavın maddi ve manevi denge kurabilmenden geçiyor. Aceleci ve gözü kara olmazsan şayet sana liderlik kapılarını açacağım.
Ve son olarak da Fomalhaut, Hazreti Cebrail ile özdeşleşen bir kraliyet yıldızı. Senin sınavın fedakarlıktan geçiyor. Ruhsal dönüşüme açık ol. Bencilce hareket etmediğin takdirde rüyaların sana yol gösterecek. Sana ruhsal alemin kapılarını açacağım. Bu altı kartta Efsunlu Tarot iki destesiyle beraber gönderilecek. Zaten beraber hazırladım bunları. Instagram üzerinden Risus destelerine yazabilirsiniz. Ben zaten açık video açıklamasında bunları anlatacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Artık açılımları bunlarla e, yaparız. Hep birlikte yaparız. Güzel açılımlar yaparız. Güzel yollarımızı buluruz. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizi de sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.